Bir düşman kaldı.
Bekle bekle.
Dolduruyorum.
O dinkti dink. O
Allah.
Dolduruyorum.
Baskı diyor, baskı diyor, sik diyor adam.
Dink attım ha.
73 Clove dink yedi. Can çekti.
Bir düşman kaldı.
Yanlış.
Üçgende biri.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son.
Tuzağımı buldular. Sorun çözüldü.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela.
B'de öldüğü için B oynayacaklar bence ya.
Sızdı. Arkan.
Kanka
Mid var iki tane.
geçmiş.
Mid geçmiş ya. Pazar.
Düşman görüldü.
Uğurlar olsun.
Gittim mi sandınız?
Kaçacak kaçacak.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes nerede?
Lan vursun. Şey çıkar, link çıkar.
Dolduruyorum. Spike kuruldu.
Dolduruyorum. Sağda sağda sağda. Kama.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Pazar var. Bir tane bakisi var. Raşlama.
50 can çekti.
Backside'e flash ver.
Yakın sağ, yakın sağ.
Dolduruyorum.
2 2 2 2.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybet ya.
Sağ. Niye yok?
Gittim mi sandınız?
Spike B'de düştü. Ayakta
Var kanka. Var mı?
İyi bilirdi.
Arka arka.
Anam anamı kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum.
Çekilin yolumdan.
Backside hep.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Burada ya.
Bence kontağını
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir pazar var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Neon sen A'da ses yaptın.